Ne oldu? Ne oldu teyze? Ya teyze söylesene, ne oldu? Ömer'den mi? Biricik Ömer. Herkes iyi. Annenlerle konuşuyorum arada. Sağ olsunlar, beni arıyorlar hep. Hatta geçen akşam yemeğe çağırdılar yine. Mert çektiği fotoğrafları gösterdi bana. Hepsi çok güzel. Arkadaşların da iyiler. Cengiz ne kadar acayip bir çocuk. Komik mi değil mi anlamadım. Ben de iyiyim. Okula gidip geliyorum. Burası işte bıraktığın gibi aynı. Bir tek sen yoksun.
Burası o kadar soğuk ki sanki zaman donmuş. Geldiğimde seni nasıl bulacağım acaba? Sen de dünden bugüne başka biri mi oldun yoksa? Dönememekten çok, döndüğümde aynı Eyşan'ı bulamamaktan korkuyorum.
Eyşancığım, arkadaşın gelmiş. Haber vereyim dedim ama.
Neredesin ya kaç gündür? Merak ettim.
Tamam teyzeciğim, ineriz biz de.
Aşağıdayım ben.
Ne haber? Yoksun.
İyi. Okula gidip geliyorum işte.
Yine mi mektup kız?
Ya Cengiz ya.
Yeter ya, Brezilya dizisine döndünüz. Saçının telini de koparıp yolluyor musun? Bana da bir tutam versene. Dur sen zahmet etme, ben şuradan alayım. Orası çok gür zaten.
Cengiz.
Ha şöyle. Gül biraz. Hayatının baharında pestile döndün. Bu çocuk yedi bitirdi seni. Kalk gidiyoruz.
Ne gitmesi ya? Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Ah, yeter ya Eyşan. Dul ihtiyarlara benzedin. Sıkılmadın mı böyle hep ev, ev, ev?
Yo.
Hadi yürü. Bak. Bak bir yere gideceğiz. Acayip eğleneceğiz. Evet, please. Kızım ben sana diyeyim 100.000 dolarlık fişler var ha. Öyle şakır şakır paralar dökülüyor masaya. Hani uzanıp alsan iki tanesini var ya, kimsenin ruhu duymayacak. Öyle zengin Allahsızlar.
Alemsin Cengiz. Neyse geldik, hadi girerim ben.
Yok ya. Sakat abla zaman. Ömer ne der sonra? Eyşan'ı sana emanet ettim, bunu da mı yüzüne gözüne bulaştırdın yapar. Yer beni vallahi.
Sana mı emanet etti beni?
Etti tabii. Söylemedi mi sana? Sakın sözünden çıkmasın dedi.
Sen ne dedin?
Yok be ortak dedim. Bu kız beni götürür de getirir.
Ben mi? Sen malın gözüsün, ben saf kalırım yanında.
Başkaları yer bunu. Ben yemem. Hem ben öğrendim senin kim olduğunu.
Kimmişim?
Bak. Şurada yol ikiye ayrılıyor. Bir taraf aydınlık, diğer taraf karanlık. Şimdi oraya doğru yürüsek. Beraber. Sen de ben de her seferinde karanlık tarafı seçeriz.
Niye? Niye diğer yolu seçmiyoruz? Orası daha aydınlık.
Bilmem. Doğamız bu.
Değişemez miyiz?
Hiç değişemeyiz.
Yanılmaktasınız Cengiz Bey. Siz sapın karanlık yolunuza, ben yatağın yolunu seçiyorum.
Sıkılacaksın. Bak gör. Doğruları yapmaktan bayacaksın. Yanlışları da yapan birini arayacaksın.
Bak o zaman kesin gelirim yanına. Cengiz, iyice saçmaladın. Hadi iyi geceler. Bu arada al, bu senin.
Ha, sende kalsın. Sen kazandın.
Olmaz, senin.